Cümleden selamun aleyküm. Evet. Doğanın hastasıyız anam. Evet, kara hindiba. Muhteşem, muhteşem bir bitki. Arkadaşlar, size yemin ediyorum ekmeğin arasına sarın yiyin arkadaşlar. Şifa deposu. İnan olsun ki şifa deposu. Sakın ha sakın. İhmal etmeyin. Ne varsa doğada var dostlar. Allah bütün hastalara şifalar versin. Yani Efendimiz de diyor evet. Bakın buyurun. Yaprakları bunlar. Şifa kaynağı, şifa deposu asla ve asla kat'a internetten araştırın. İnceleyin. Bakın nelere faydası var kara hindibağının. Yani vazgeçilmez. Evet. Çok güzel çiçek açmış değil mi?
Tabii.
Yani. Ya bu yenmez mi ya?
Faydalı da.
Ekmeğin arasına sarıp sarıp yiyeceksin.
Esas onu kaynadık da onu yol yol onu.
Evet dostlar.
Ne kaynadı biterim onu yol.
Evet anne. Alayım mı onu ben?
Evet.
Şey etme. Anne çiçeğiyle beraber mi yolayım bunu şimdi ben?
Evet.
Evet annem diyor ki al diyor. Al diyor, günah işliyorsun diyor. Onu diyor almadan diyor gelinir mi diyor. Değil mi anne?
Evet. Vallahi faydalı ha. Yalan söylemiyorum.
Bu ot işlerine beni annem alıştırdı. Çocukken böyle hep annemle beraber gezerdim. Evet arkadaşlar, az önce çekmiş olduğumuz kara hindibayı annem dedi kesinlikle dedi almamazlık yapma dedi. Ben istiyorum. Akşama iftarda yiyeceğim. Evet. Anne. Evet. Sana bir demet kara hindibayı bir çiçek olarak kabul et.
Evet. Yok.
Buyurun. Hayatım, aşkım.
Ekmeği sarıp da yiyeceğim bunu.
Buyurun, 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 buyurun.
Heh, oh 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 ne kadar güzel.
Heh. Heh.
Vallahi çok güzel.
Evet.
Evet.
Annem de çok yer, ben de çok yerim bunları.
Hadi.
Doğa canlandı. Ramazan'ın ikinci gününde geldiğimizde bu fındıkların yaprakları yoktu. Doğa canlandı. Doğa kendine geldi. Bir önceki videolarımı mutlaka izlemişsinizdir. İzleyin, göreceksiniz. Bu yeşillik yok. Evet dostlar. Olmazsa olmazımız. Deve mancarı. İspit diyorlar. Deve mancarı diyorlar.
Hodan.
Şuraya çıkabilsen şurada, şurada.
Yani. Hayır hayır hayır, aşağıda dolu. Hiç oralara çıkmana gerek yok anne.
Ha, çok var. Çok var.
Gel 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 gel.
Ha.
Bak domuz çift sürmüş, buyurun.
Sürmüş vallahi.
Bak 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 bak.
Ano nasıl?
Evet.
Burada dolu demek ki.
Al.
Ay anam anam nasıl karışıyor?
Şimdi evet arkadaşlar. Bugün doğada neler yok neler yok. Neler toplayacağız neler toplayacağız. Evet.
Vallahi billahi.
Hodan, deve pancarı, galdirik, zılbıt, zılgıt bir şeyler diyorlar. Orayı bilmiyorum tabi. Zılgıt mı zılbıt mıdır tam olarak bilmiyorum dostlar. Doğa bugün bizden yana. Evet. Canlandı. Anne şimdi bu ileride ısırgan var. O yüzden gidiyoruz.
Ha.
Isırganları toplayacağız.
Ha şimdi.
Evet dostlar.
Hani senin şeyin nerede?
Oo, ısırgan otu.
Hani eldivenin nerede?
Vazgeçilmez. Çorbası tereyağla yap. Korkma. Muhteşem.
Hı.
İnanın ki var ya.
Al.
Yani ısırgan otu.
Al.
Vazgeçilmezimiz.
Ben tutayım.
Evet, eldivenleri takıyoruz. Unutmuyoruz.
Ha.
Orada içeride bir tane daha var anne.
Hani?
Eldiven.
Ha.
Heh.
Hı.
Şimdi anne,
Çıtırcık.
ısırgan çorbasını beğenir misin?
Ben <laughs> Allah'ım seni yarabbim.
Annem. <laughs>
<laughs> Hay Allah.
Evet dostlar.
Kimin bunlar? Kimin bunlar? Eda, senin mi?
Onlar benim. Benim anne. Evet, fındıkları görüyorsunuz değil mi? Fındıklar açtı.
Ey oğlum eğlenme hadi.
Evet.
Ağacın ağzına doluyor.
İncir ağacı açmış. Topluyoruz. Doğa bizden yana. Geziyoruz. Bol bol geziyoruz.
Hadi.
<clears throat>
Topa.
Arkadaşlar ısırganı tereyağıyla mutlaka mutlaka çorbasını yapıp yiyin.
Onu şeye toplayalım galiba.
Bunu size söyleyeyim.
Necati.
Efendim anne.